Günlük hayatımızda, yazılarımızda düşünceyi desteklemek ve düşüncenin daha iyi anlaşılmasını sağlamak için destekleyici, açıklayıcı, özetleyici ifadeler kullanırız. Bunlara geçiş ve bağlantı ifadeleri denir. Buna göre Sakarmeke ve anamorfoz başlıklı metinlerde boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdaki geçiş ve bağlantı unsurlarından hangileri getirilebilir? Bakalım arkadaşlar, Sakarmeke'ye başlayalım. Sakarmeke, bodur, yuvarlak sırtlı, yuvarlak kuyruklu ve grimsi siyah bir su kuşudur. Sıklıkla yüzeyde dalış yapar ya da yerde otlar. Girişkendir. Nokta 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 step, Akdeniz ve ılıman kuşaklarda yaşar ve çoğalırlar. Ne diyebilirim arkadaşlar? Oysa ki diyemem. İlk olarak diyemem. Özellikle diyebilirim buraya. Ve ayrıntı verecek çünkü. Özellikle step, Akdeniz ve ılıman kuşakta yaşar ve çoğalırlar diye devam edebilirim. Bunu hallettim. Anamorfoza geçelim. Anamorfoz, görme duyusuyla algılanamayan, belirli bir biçime sahip değilmiş gibi görünen çizim, fotoğraf veya nesnelerin özel bir bakış açısından algılanabilir olması anlamına gelir. Anamorfik tasarım ancak belirli bir bakış açısında algılanabilir ve simgesel düzende bir yere oturtulabilir. Anamorfoz tekniğini kullanan sanatçılar galeride görebileceğiniz eserlerin tam ortasına ayna bir silindir yerleştirirler. Nokta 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 görseller büyür, eserlerin anlamları tamamıyla değişir. Kısaca mı diyebilirim yoksa böylece mi? Kısaca diyemem arkadaşlar. Böylece demem gerekiyor. Böylece ile bir geçiş ve bağlantı sağlaması gerekiyor. Dolayısıyla cevabım B şıkkıdır değerli arkadaşlar. Mutfağa girip birlikte bir şeyler hazırlamak isteyen Devrim, Piraye, Zühre, Şirin aşağıda yazılı olan malzemeleri kullanarak bir kek yapacaklardır. Malzemeler burada, ipuçları burada arkadaşlar. Buna göre keki tarife uygun olarak yapan kişi ve tarifi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Bakalım. Devrim diyor. Bir su bardağı toz şekerle 2 yumurtayı bir çırpıcı yardımıyla krema haline tarif verecek. Şunları bir okuyalım. 3 yumurta, 1,5 çay bardağı toz şeker, 1 su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, 2,5 su bardağı un, 2 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 1 limonun kabuğu ya da ceviz içi. Pişirme süresi 50 dakika. Fırın önceden ısıtılacak 175 dakika. İpuçları ne? İlk olarak yumurta ve toz şekeri mutlaka krema haline getirin. 1 bu. 2. Kek pişerken fırının kapağını açmayın. 3. Belirtilen pişirme süresini açmayın. Keki fırından erken çıkarmayın diyor. Bakalım.
Bir su bardağı toz şekerle 2 yumurtayı bir çırpıcı yardımıyla krema haline gelene kadar çırptım demiş Devrim. Bakalım ne kadar şeker diyordu arkadaşlar yukarıda. 1,5 çay bardağı şeker diyordu. 1 su bardağı şeker kullanmış. A'yı eledim. Malzemeyi yanlış kullanmış. B'ye baktım. Piraye 3 yumurtayı ve 1,5 çay bardağı toz şekeri bir çırpıcı yardımıyla krema haline gelene kadar çırptım. 3 yumurta ve 1,5 çay bardağı toz şeker. Buraya kadar problem yok. 1 su bardağı süt ve yağı, rendelediğim limon kabuğunu ve cevizi de ekledikten sonra diyor. Şimdi burada ne diyor yukarıda? Bir limonun kabuğu ya da ceviz içi diyor. Bu ne yapmış? Hem limonu kullanmış hem de ceviz içini kullanmış. Hata yapmış o yüzden pirayeyi de eledim. Zühre'ye geldik. 3 yumurtayı ve 1,5 çay bardağı toz şekeri bir çırpıcı yardımıyla krema haline gelene kadar çırptım. Doğru. 1 su bardağı süt ve yarım su bardağı sıvı yağ ekledim. 1 su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ. Tamam. Ben limon kabuğu kullanmayı tercih ettim. Tamam. Onu da karışıma ekledikten sonra çırpma işlemine bir süre daha devam ettim. Sonraki aşamada 2,5 su bardağı un. Bakalım. Evet, burada var arkadaşlar. Doğru. 2 paket kabartma tozu burada var. Doğru. Ve 1 paket vanilyayı hazırladığım karışıma ekledim. Vanilyayı da kullandım. Önceden, evet, fırın önceden ısıtılacak demişti. 175 derecede ısıttığım fırında yaklaşık 50 dakika pişirdim diyor. Tam da bu tarife uygun bir iş yapmış arkadaşlar. Dolayısıyla doğru tarifi uygulayan, yani tarifi doğru uygulayan sadece Zühre arkadaşımızdır. Cevabımız C şıkkıdır.